Santiago'da gezilecek ve ziyaret edilecek yerler. Bir kere Santiago, Şili'nin başkenti. Ant Dağları'nın eteklerinde. Güzel böyle arka tarafı karlı buzullu dağlar. Manzarası gayet güzel. Türkiye'den gidilebilecek en uzak noktalardan biri. Yani uçakla hiç yoksa bir e, direkt uçuşta yok ya. Neyle uçuyorsak, Air France, Lufthansa neyle uçuyorsak aşağı yukarı mesela Frankfurt'tan sonra hala daha bir on iki on üç saat falan gidilen bir destinasyon. bin metrelerde falan yüksekliği. Ankara gibi. Şili dünyanın en uzun boylu ülkesi. Yani en kuzeyinden en güneyine dört bin küsür kilometre. En kuzeyinde dünyanın en kurak çöllerinden Atakama Çölü. En güneyinde dünyanın en soğuk noktalarından Patagonya, Magellan Boğazı, buzullar. Böyle bir ülke. Enteresanlığı Ant Dağları'nın denize sıkıştırdığı bir ülke olduğu için en geniş yeri aşağı yukarı işte yüz elli kilometre falan. Fakat o yüz elli kilometre Ant Dağları'nı çıkarak öbür tarafa geçildiği için, Arjantin tarafına geçildiği için yüz elli kilometreyi kat etmek, Arjantin'e geçmek neredeyse bir tam gün sürüyor. Yani denizin kıyısından başladım, Valparaiso limanından. İşte aşağı yukarı iki iki buçuk saatte Santiago'ya ulaştık diyelim. Santiago'dan sonra Ant Dağları'na tırmanmak ve Arjantin tarafına geçmek neredeyse bir tam gün sürüyor. Crucero del Lagos deniyor. Yani gölleri geçe geçe. Bir sürü buzul gölleri var. Onları böyle işte feribotlarla falan geçe geçe Arjantin'e ulaşabilmemiz bir gün. Biz genelde pek Arjantin'e oralardan geçmiyoruz. Uçakla falan geçiyoruz. Güzel bir şehir. Meryem Ana Tepesi vardır. Bütün şehri böyle panoramik gören. Bizim Çamlıca Tepesi gibi. Oradan şehre bakarız mesela. Bütün turlarımızda olur. Dünyanın Atatürk heykeli olan nadir şehirlerinden birisidir. Habana gibi. Atatürk heykeli var, orada dururuz. İşte İstiklal Marşı'nı söyleriz. Orada Atatürk'ün gençliğe hitabesi. Atatürk Parkı arkada. Çok güzel yemyeşil parkları, bahçeleri, efendime söyleyeyim, modern şehri gayet güzel, uygar. Ee, halkı Güney Amerika için en aydın, en okumuş ülkelerinden birisi Güney Amerika'nın. Hem işte İnka, Maya, Aztek filan tipli böyle Güney Amerika ırklarından insanlar var. Hem bir sürü Avrupa'yı insanlar da var. Böyle beyaz beyaz Alman, işte İspanyol, bilmem ne kökenli insanlar da var.
Meşhur Başkanlık Sarayı ki şimdi müzedir. Allende içindeyken bu General Pinochet'in bombaladığı, içinde Allende'nin öldürüldüğü o sarayın önünde işte şimdi müzeyi koruyan askerler inilir orada. Hep birlikte saray gezilir. Orada Allende'nin heykelinde anlatımlar yapılır. Çok güzel bir Mercado Central denilen kapalı çarşının işte Santiago şubesi diyelim. Orada zaman geçirilir. Çok büyük bir meydan ve orada meşhur katedral Metropolitana, şehrin en güzel katedrali. O gezilir ki bin beş yüzlere tarihleniyor. beş yüz küsur yıllık bir efendim katedral. Her ne kadar depremlerle yıkılmış etmiş olsa da gene de gayet güzel. Restorasyondan sonra efendime söyleyeyim bütün eski efendim şeyine sadık kalınarak yapılmış, formlarına sadık kalınarak yapılmış meşhur katedrali gezilir. Onun haricinde çok güzel böyle ara sokakları vardır. E, tipik eski kolonyal İspanyol mimarisi. Onların görülebileceği ara sokaklarda inilir, fotoğraf çekilir, anlatılır. Hep birlikte gruplan efendim hmm, oralarda oturulur, bir çay kahve içilir. Bunların meşhur pisco denilen bir içkisi var. Pisco sour. O tadılır. Ant Dağları'nın e, kuru iklimi olduğu için yazın sıcak, bayağı sıcak. Yani yazın gidiliyorsa ki bizim tam tersimiz güney yarımküre. Burada yazken orada kış, orada yazken burada kış. Tersi. Dolayısıyla e, mesela diyorum bizim şu an gitsek sıcak hava otuz derecelerde filan. Ve güneş direkt geliyor. Bulutsuz günlerde bin metrelerde olsa bile hemen yanılır yani. Daha birinci gün kıpkırmızı olmuş suratlarla otele dönülür yani. Oradan ne yapılır? Hmm, genelde oradan ya bu bağlar mevkii denilen denize inerken çok güzel. E, bağlar, bahçeler. Şili şarapları şu an dünyanın en güzel şaraplarından olmaya başladı. Fiyatları da bir Fransız şarabına nazaran ucuzdur mesela. O bağlar, bahçeler gezilir. Şarap nasıl yapılıyor? Meşe fıçılarda nasıl dinlendiriliyor? Efendime söyleyeyim. Karmener diye kendilerine mahsus üzümleri var mesela. Ondan tadılır. Onun şarabından içilir falan. Oradan deniz kenarına ulaşılır. Deniz kenarı otoyoldan bile gidilse iki saat falan çekiyor neredeyse. iki iki buçuk saat çekiyor. Ee, deniz kenarında foklar, deniz anaları, koca koca o meşhur albatroslar, dünyanın en uzun kanatlı iki buçuk üç metreye yakın kanat açıklıkları olan devasa martıları, onlar görülür.
Çok büyük deniz e, yosunları. Japonlar bunları ithal ediyorlar Şili'den. Çünkü sağlığa çok faydalı. Kelp denilen yosun ormanları var. Yani dalgalar böyle o yosun ormanlarını bir sağa bir sola savuruyor. O görülür mesela. İnilir, fotoğraf çekilir, güzel bir balık yenilir. Onların ceviche denilen meşhur işte balık, karides, istakoz, kerevit bilmem onları parçalayıp acı sosla bulayıp yaptıkları ezmelerinden tadılır. Onun haricinde e, Viña del Mar diye e, bu meşhur bir e, sayfiye e, şehri var deniz kenarında. Hemen Santiago'nun batısında. Pasifik Okyanusu'nun kıyısında. Orada dişli trenden çıkılır, çok güzel panoramik noktada. Efendim, Pablo Neruda'nın evi gezilerekten güzel bir e, gezi yapılır. E, bazen gemi turlarında oradan gemiye binilerekten aşağıya işte Magellan Boğazı, Puerto Chacabuco, Punta Arenas, Ushuaia, Cape Horn falan ta oralara inilir. Bazen günübirlik yapılır bu gezi, geriye Santiago'ya dönülür. Onun haricinde daha devam ediliyorsa yukarıya bu Atacama Çölü denilen dünyanın en kurak, hiç yağmur almayan çölü. Ne yapacağız orada dersiniz? Çok güzel e, kanyonvari bizim Kapadokya'nın dağ vahşisi, hiçbir insan eli değmemiş bir çöl. Orada zaman geçirilir. E, tuzlalar var. Tuzlalar bembeyaz kaya oluşumları, böyle bazıları sarkıtlar, dikitler gibi kolona dönüşmüş çok güzel manzaralar görülür. İndiğimiz zaman güneyine, en güneyine göller bölgesi, yanardağlar, dünyanın en fazla yanardağa sahip ülkelerinden birisi Şili mesela. Çok fazla deprem olur. Dünyanın en güçlü depremlerinden bir tanesi Şili'de kaydedilmiştir geçen yüzyılda mesela. O yanardağların bereketli toprakları, alüvyonlu, onlar gezilir. Magellan Boğazı'nda tekne turları yapılır. Doğa turizmi için son derece güzel bir ülkedir. Artı e, tarihi olsun, işte yemesi, içmesi, keyifli zaman geçirmesi. E, pek beklenilmeyen bir, hani nasıl söyleyeyim, son kalan vahalarından birisidir denilebilir dünyanın. Keşfetmeye değer. Santiago'da genelde Güney Amerika'nın geneline hakim olan et kültürü. Gerçi deniz kenarında çok güzel balık falan yenilen de yerleri vardır ama tüm Güney Amerika için söylenebilir. Bu Pampalarda meşhur Gaucho denilen Güney Amerika kovboylarının e, yetiştirdiği efendim sığırların eti yenilir. Güzel bifteği yenilir.
Yapma yöntemleri bizden farklı. Izgara diyeceğim ama pek ızgara da sayılmaz. Yani mangal desem mangal değil. E, büyük ateşler yapılır. Ateşe böyle kırk beş derece açıyla konulan koca hayvan, hayvanın karkası yani, yavaş yavaş pişer. Uzakta durur ateşle hayvan arasında en az bir metre falan bir mesafe vardır. Dolayısıyla sadece ısıyla yavaş yavaş pişer. Sonra da öbür tarafını çevirirler hayvanın. Ondan sonra da koca koca böyle kılıçlara getirirler, e, geçirirler hayvanı, getirirler önünüze. Hani biz kendimizi kebapçı etçi millet diye tanıtıyoruz ama Güney Amerika'nın bir kebabı eti falan yanında size menü değil de bir tane hayvanın e, resmi gelir. İşte e, bir numara incik, iki numara döş, bilmem ne, böyle yirmi tane hayvanın yerini gösteren bir harita gibi, hayvan haritası gibi bir şey gelir. Hayvan dediğim bu arada en az iki tonluk falan bir sığır. E işte sen burasını getir dersin, orasını getir, orasını getir dersin, orasını getir. E, az mı pişsin, çok mu pişsin diye sorar. Genelde biz tabii çok pişsin deriz. Yine de kanlı kanlı gelir. Ya bunu çok pişsin der herkes, işte kanlı böyle yenir mi filan. Adam der ki bu böyle yenir yani. Bu, bu çok pişmiş. <laughs> Öyle lastik gibi yapmam ben bunu der. Zar zor mesela dersin ki ya yap abi işte filan. Yok yapılmaz, ihanet der. Ya yap, çöpe atacağına sen yap getir, biz öyle seviyoruz filan dersin. Sinirlenerekten götürür, getirir, yine hala biraz kanlı. Ama o et de öyle yenir yani, az kanlı böyle. Yumuşacık, ağızda dağılan bir şekilde. E onun haricinde demin dedim yani balığı, kereviti, ne bileyim iskat, okyanustan çıkan bizim şu an pek ismini bilmediğimiz bir sürü de balığı vardır. Bacalhau diye bir balık var mesela. Bunun Türkçesini bilmiyorum. Biraz deniz levreğinin büyüğü gibi bir şey. Acayip güzel beyaz eti vardır. Lopet böyle. Herkes bayılır. Ceviche denilen işte bu deniz ürünleri salatası, acılı ezmeli şusu busu. Ee, şarabı güzel. Ayrıyeten aperatif olarak aldıkları sert. Bu pisco sour denilen, efendime söyleyeyim, kokteyl diyelim buna. Sert içki o içilir. Hmm, Tavuk falan var fakat yani et ve balıktan daha pek insanlar hani tavuğa geçemez açıkçası yani. Bunlar daha sevilen şeyler olduğunda ama tavuğu da var. Deve kuşu çiftliklerinde deve kuşu var mesela sevenine. Zaten e, Santiago'dan deniz kenarına inerken çiftliklerde görülür bu deve kuşları. Yani birbiri peş sıra dizili çiftliklerde deve kuşları da görülür. Eti çok güzel. Oralarda çok olduğu için ucuz da. Bizde çok pahalı. Zaten tutulmadı nedense. Ama oralarda ucuz da. Yani ucuz derken etten daha pahalı. Ama bizden çok daha ucuz. Çok da güzel eti vardır. Yenilebilir.
Santiago'da alışveriş olanakları Güney Amerika'nın çoğunda herkes alabilecek bir şeyler buluyor. Şili'de ne var? Şili'de çok şey var da hani oraya mahsus olaraktan mesela lapis lazuli denilen bir taş var. Mavi. Bizim turkuaz taşına benzer bu. Dünyada Afganistan'dan sonra en fazla lapis lazuli çıkan ülke e, Şili. Dolayısıyla Santiago'da ister kapalı çarşı gibi yerinde, ister doğru dürüst kaliteli mağazalarda bunlara bizim bilhassa hanımlarımız çok rağbet gösteriyorlar. Bakır, dünyanın yüzde altmış beş falan bakır rezervleri Şili'de. Dolayısıyla e, bir bakıma tekel gibi bir şey bakırda. E, halihazırda elektriği de iletmek için bakırdan daha başka bir tel bulunamadığından o konuda bayağı iyi para kazanır. E, Şili, hani ne alakası var, bakır tel mi alacağız denilebilir. Bakır tel değil de bakırdan yapılan bir sürü heykel satıyor adamlar. Büst satıyor. Hatta bakırdan adamlar mücevher gibi bir şeyler yapmışlar. Onları satıyorlar. Yüzük. Ucuz da tabii bakır. E bir de orası tekel olunca çok pahalı da değil. Bilezik. Onun haricinde e, kuzeyde bilhassa bu yerel kabilelerin yaptığı çok enteresan, güzel böyle e, kabile işi, otantik objeler, maskeler, e, ahşap biblolar, efendime söyleyeyim. E, bilhassa Ant Dağları'nın tepesinde yaşayan e, halkların üşümemek için giydiği yün böyle rengarenk, yok başlıklar, eldivenler, şallar, o meşhur pançolar, onların daha doğrusu işte Güney Amerika'da satılanları. Ee, güneye indikçe farklı başka kabileler, e, onların e, yiyecekleri mısır mesela. Mısır'ın adamlarda mısır demek için yüze yakın kelime var. Biz mısır diyoruz, geçiyoruz. Orada sarı var, bej var, kıpkırmızı var, simsiyah mısır var. Bunları böyle şerit gibi küçücük küçücük böyle asetatımsı bir şeylere koymuşlar. Onların tohumlarını satıyorlar mesela. Tohum denmez de böyle. Mısırın tanesini satıyor adam. Çok da ucuz. iki üç dolara koskoca belki içinde yirmi tane değişik mısır olan, hepsi de farklı farklı. Üzerinde de yazmış adını İspanyolca. Onu satıp isteyen bunu getirir diker, çıkar veya çıkmaz belki, bilmiyorum. Ama bunu alıp eve asmak bile alınabilecek enteresanlıklarından bir tanesidir mesela şimdi. Holiday Inn, e, Hilton, Meridien, büyük otellerin hepsinin zinciri var. Oralarda kalıyoruz genelde. E, şehrin e, Providencia denilen daha modern merkezini tercih ediyoruz. Eski şehir çok gökdelen olan, çok böyle yeni modern mimari olan bir yer değil. Dolayısıyla Büyük otellerin büyük çoğunluğu yeni şehirde. Modern merkezinde Santiago'nun. Oralarda kalıyoruz. Ama Santiago'nun metrosu da var. E otobüsümüz zaten hep altımızda. Dolayısıyla hani Eskişehir'e gitmek veyahut da o Mercado Central denilen kapalı çarşıda vaktimiz yetmedi biraz daha vakit geçiririz biz diyene oralara geri dönmek çok zor değil. Artı taksiler var tabii. Taksilerin hemen hemen hepsinde taksimetre var. Bir parça İspanyolca bilmekte fayda vardır. E, çok İngilizce bilmezler Güney Amerika halkları. Ama işte çat pat e, haritadan göstererekten, bize soraraktan. Zaten turumuzda her şey dahilse gerek de kalmayabilir ya böyle şeyler. Ama yani kalınan otellerin hepsinin kalitesi de gayet güzeldir. Santiago'dan çıktıktan sonra daha ufak yerlerde kalınıyorsa oralarda öyle pek beş yıldız çok konforlu yer bulunamayabilir. Ama orada da ya deniz kenarı güzel manzaralı ya işte merkeze yakın ya bütün e, nasıl söyleyeyim modern olanakları e, içinde olan oteller işte e, odasında olmasa bile belki resepsiyonunda e, interneti çalışan falan oteller tercih edilir. Kalma konusunda hiçbir zaman sıkıntı olmadı yani Güney Amerika'da şimdiye kadar.